Merhaba sevgili öğrenciler, ben ilkokul öğretmeniniz. Sizlerle matematikte pratik işlemleri konu konu ders ders birlikte işleyelim istedim. Kendi sınıfımda öğrencilerimle matematik derslerimizde bu pratik işlemlerle çok keyifli zamanlar geçirdik ve ben bu videoları sizlerin de izlemesini istiyorum. Birinci dersimizde hemen başlayalım. Çıkanı onluğa yuvarlama. Evet, çıkarma işlemini hepiniz biliyorsunuz. Çıkarma işleminde yalnız çok can sıkıcı olan bir şey var. Nedir o? Komşuya gitmek, değil mi? Evet, şimdi komşuya gitmeden nasıl işlem yapılır? Bunu örnekle bir görmek istiyoruz. Örnek olarak bir tane eksilen sayımız olsun, kırk iki sayımız. Ve bundan bir çıkan sayımız olsun. Çıkan sayımız da yirmi dokuz. Evet, bakıyorsunuz ikiden dokuz çıkmaz. Doğru. Ne yapmak lazım? Komşuya gitmek lazım. Ama biz komşuya gitmiyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Böyle durumlarda çıkan sayıyı en yakın onluk veyahut da bir üstteki onluğa gönderiyoruz. yirmi dokuzun en yakın olduğu onluk otuzdur. Evet, çok güzel. Peki yirmi dokuzdan otuza bir artış var değil mi? Artı. Artı bir. Evet. Ee, çıkarma işleminde çıkanı bir artırdığımız için aynı şekilde eksileni de bir artırmamız gerekir. kırk ikiyi bir artırdığımız zaman kırk üç sayısına ulaşırız. Çıkarma işlemine sağ taraftan şimdi devam ediyorum. üçten sıfır çıktığı zaman üçtür. dört onluktan üç onluk çıktığı zaman bir onluktur. Evet, cevabımız on üçtür. Şimdi de örneklerle konumuza devam edelim. Evet sevgili öğrenciler, videoyu burada durdurarak sizler önce yapın, sonrasında birlikte cevapları kontrol edelim.
A few moments later.
Evet, şimdi birinci etkinliğimizle devam edelim. ikiden sekiz çıkmaz. Evet, komşuya gitmek gerekir ama komşuya gitme işlemini yapmıyoruz. Çıkan sayıyı yani on sekizi en yakın onluğa yuvarlıyoruz. yirmiye yuvarlıyoruz. on sekizden yirmiye artı iki artış vardır. Aynı artışı eksilen sayımızda da yapıyoruz. Artı iki. elli ikiye iki eklediğimiz zaman elli dört sayısına ulaşırız ve çıkarma işlemimize sağ taraftan devam ediyoruz. dörtten sıfır çıkarttığımız zaman kalan dörttür. beşten iki çıkarttığımız zaman kalan üçtür. Cevabımız otuz dört. Hemen yerine yazıyoruz. Bakın, çıkarması onluk olduğu zaman çok daha kolay oldu. Komşuya gitme işlemine herhangi bir işlem, komşuya gitme işlemine gerek kalmadı.
Bir diğer örneğimize bakalım şimdi. beşten yedi çıkmaz. Komşuya gitmek gerekir ama hayır, gitmiyoruz. Ne yapıyoruz çocuklar? Çıkanı onluğa yuvarlıyoruz. Ve böylesi çok daha kolay oluyor. yirmi yediyi otuza gönderiyoruz. Artı üç. Sağ tarafta devam ediyoruz. Hemen hop sekizden sıfır çıktı sekiz. dörtten üç çıktı. Hop birdir ve kalanımız on sekiz imiş. Evet, bu şekilde görebiliyoruz. Bir diğer örneğimize baktığımız zaman üçten altı çıkmaz. Evet ama biz çıkanı onluğa yuvarlıyoruz. Yani kırk altıyı elliye yuvarlıyoruz. kırk altıdan elliye dört tane artış vardır. O zaman yetmiş üçü de dört tane artıracağım. yetmiş üçün üzerine dört saydığımda yetmiş yedi yapar. Çıkarma işlemime sağdan devam ediyorum. yediden sıfır çıktı. Hop yedidir. yediden beş çıktı. Hop ikidir. Evet, kalanımız yirmi yedidir diyoruz. Çok hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Evet, birden beş çıkmaz. Bir diğer örneğimizi çık geçtik. elli beşi en yakın onluk altmışa gönderiyoruz. Haydi bakalım. elli beşin üzerine altmışa gitmesi için beş ekledik. O zaman seksen bire de beş eklemesi yapıyoruz. seksen birin üzerine beş saydığım zaman seksen altı yapacaktır. Çıkarma işlemime sağdan devam ediyorum. Evet, hop burası altı, hop da burası iki. Kalanımız yirmi altı diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, birinci dersimiz çıkan onluğa yuvarlama bu kadardı. Sizler bu örnekleri daha da artırabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İkinci dersimizde görüşmek üzere.